Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş bulduk sizleri Son Bilgiler kanalımızda. Arkadaşlar, bugün de sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. İnşallah ki videomuzu beğenirseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı yaddan çıkarmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, izlemede kalın. Yepyeni videolarımızı her zaman bekleyin. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.